Merhaba Fenerbahçe ailesi. Süper Lig'in 6. haftasındaki Galatasaray derbisi, taraftarımız için zor bir gün oldu. Maalesef evimizde 3-1 yenildik ve bu sonuç camiamızı derinden üzdü. Ancak her zaman olduğu gibi, bir araya gelmeli ve takımımızı tüm gücümüzle desteklemeye devam etmeliyiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Galatasaray ile puan farkı 5'e çıktı. Büyük umutlarla Jose Mourinho'nun liderliğinde başladığımız sezonda 6.
Haftayı 13 puanla tamamladık.
Ancak bu yenilgi, Galatasaray ile aramızdaki puan farkını 5'e çıkardı. Mourinho'nun liderliğinde zirveye daha yakın olmayı bekliyorduk. Ama bu sonuç bizi zorlu bir duruma soktu.
Ali Koç'a İstifa Çağrısı.
Maçın kaybedilmesinin ardından taraftarlar, sosyal medyada Başkan Ali Koç'u hedef aldı. X, eski Twitter platformunda, Ali Koç'un istifa etmesi için 200 binden fazla paylaşım yapıldı. Bu, derbinin sonucunun taraftarlarımızı ne kadar derinden etkilediğini gösteriyor. Jose Mourinho'ya da tepki var. Öte yandan, taraftarların önemli bir kısmı derbi mağlubiyetinde Ali Koç ve yönetimin suçunun olmadığını, aksine Jose Mourinho'nun yaptığı büyük hatalar nedeniyle Galatasaray'a yenildiğimizi savunuyor. Mourinho'nun taktiksel tercihleri, oyuncu değişiklikleri ve takımın sahaya dizilişi ağır eleştirilere maruz kaldı. Bu, Portekizli teknik direktör üzerindeki baskının giderek arttığını gösteriyor. Fenerbahçe taraftarı, bu tür anların zorlu olduğunu biliyoruz. Ancak tam da bu zamanlarda gücümüzü göstermeliyiz. Takımımızı desteklemeye ve birlikte üstesinden geleceğimize inanmaya devam etmeliyiz. Fenerbahçemizle ilgili en sıcak haberleri ve analizleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve unutmayın, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu yolculukta birlikteyiz.